Güzel bir günden hepinize merhabalar. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi beş Pazartesi. Güneşli ve çok güzel bir gün. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nın olduğu bir gün. Dolayısıyla biz de motorumuza atladık. Bugün Beykoz'a gitmeye karar verdik. Beykoz'da çok özel bir yere gideceğiz ve size bununla ilgili hikayeleri de anlatmak istiyorum. Size aktaracağım. İlk olarak e, bu program biraz daha sohbet tadında gidecek bir program olacak. Şimdi e, bugün nereye gittik? Hazreti Yuşa Tepesi'ne gittik. Hazreti Yuşa Tepesi'nde Hazreti Yuşa Peygamber'in yanına, yani Hazreti Yuşa Peygamber'in ziyarete gittik. Şimdi Hazreti Yuşa Peygamber'in iki buçuk metre eni, on yedi metre uzunluğu olan bir kabrin önünde ön, kabre gittik. Devdağ Yuşa Tepesi'ndeyiz. Türkiye'nin en gizemli ve mistik yerlerinden birisi burası. Acaba neden insanlar buraya antik çağlardan beri geliyorlar? İnsanlar antik çağlardan beri neden buraya geliyorlar? Yuşa Tepesi neden önemli? Yuşa Tepesi nasıl bulundu? Bunlarla ilgili size e, bilgiler vermek istiyorum. Daha fazlasını öğrenmek isterseniz kendiniz araştırmaya devam edebilirsiniz. Önce Hazreti Yuşa Peygamber'in doğumu ve e, doğumuyla ilgili ve nereden soyuyla alakalı bazı bilgiler vereyim size. Günümüzden üç bin beş yüz yıl önce Mısır'da, Mısır'ın geniş topraklarında Hazreti Musa Peygamber'in sadık yol arkadaşı dünyaya geldi. Onun adı Yuşa'ydı. Hazreti Yusuf Peygamber'in soyundan geliyordu. O da bu yüzden e, güzel bir yüzü var. Onun da bu yüzden güzel bir yüzü vardı. Ve e, Çelebi Seyahatnamesi'nde İstanbul'un dört koruyucusundan bahseder. Boğaz'ın Boğaz'da bire Boğaz'da biri birine karşılıklı bakan bu koruyucular Beykoz'da yatmakta olan Yuşa Peygamber, iki Beşiktaş'taki Yahya Efendi, üç Üsküdar'daki Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ve dört Sarıyer'deki Telli Baba'dır. Hazreti Yuşa Aleyhisselam daha çok Şemun adıyla da tanınırdı. Hristiyan ve Yahudi kaynaklarında kendisinden de Yeşu diye bahsedilir. Şimdi önce şu Boğaz'ın güzel yerinden geçerken hep beraber hem Boğaz'ı seyredelim hem konumuza devam edelim. Şimdi e, Hazreti Yuşa Peygamber'in olmuş olduğu, yani şu an yatmakta olduğu yer nasıl tespit edildi? Önce size bundan bahsedeyim.
Beşiktaş'taki Yahya Efendi bir gün bir rüya görür. Bu rüyayı aldırış etmez o kadar. İkinci gün yine rüyayı görür. Üçüncü gün yine rüyayı görür. Üçüncü gün rüyasını gördükten sonra rüyanın bir manası olduğuna karar verir ve rüyada ta-, e, tabir edilen, rüyada tarif edilen yerlere gider ve bulunması istenen kişiyi aramaya başlar. Rüyadaki yere gider ve rüyada e, beni bulman gerekiyor denen yere gider. Buraya vardığında burada bir çoban görür. Koyunları otlatmakta olan bir çoban görür. Çobana der ki burada garip bir şeyler gördün mü hiç? Dikkatini çeken bir şeyler var mı? Çoban da der ki evet der. Şu tepeyi görüyor musun? Şu tepede koyunları oraya sürdüğümde o tepede bir yer var. Koyunlar oraya geldiğinde ikiye ayrılır geçer. O yeri geçtikten sonra, sonra sürü tekrar birleşip devam ederler. Orasının neresi olduğunu gösterir ve oranın Yuşa peygamberin kabri olduğu tespit edilir. Şimdi e, Hazreti Yuşa peygamberin e, Kur'an'da da Kehf suresinde altmış ile altmış beşinci ayetlerinde Hazreti Musa ile ilgili Hazreti Musa ve Hızır Aleyhisselam'la ilgili buluşması, buluşma yolculuğu anlatmaktadır. Size bununla da ilgili bilgi vermek istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Bir vakit Musa genç adamına demişti ki, durup dinlenmeyeceğim ta ki ta iki denizin birleştiği yere kadar varacağım yahut senelerce yürüyeceğim. Her ikisi de denizin birleştiği yere varınca balıklarını unuttular. Balık denizde bir yol tutup gitmişti. Buluşma yerle, yerlerini geçip gittiklerinde Musa genç adamına, kuşluk yemeğimizi getir bize, hakikaten şu yolculuğumuz yüzünden başımıza epeyce sıkıntı geldi dedi. Genç adam, gördün mü dedi. Kayaya sığındığımız sırada balığı unuttum. Onu hatırlama, hatırlamamı bana şeytandan başkası unutturmadı. O şaşılacak bir şekilde denizde yol, yolunu tutup gitmişti. Musa, işte aradığımız o idi dedi. Hemen izlerinin üzerine geri döndüler. Derken kullarımızdan bir kul buldular. Ta buldular ki ona katımızdan bir rahmet, vahiy ve peygamberlik vermiş, yine ona tarafımızdan bir ilim öğretmiştik. Bundan sonrası e, sadakallahül azim. Bundan sonrası Musa peygamber, Hazreti Yuşa ve Hızır Aleyhisselam arasında geçen bir kısım. Burası da e, altmış altıncı ayetten Kehf suresinde altmış altıncı ayetten seksen ikinci ayete kadar devam ediyor. seksen ikinci ayet dahil. İsterseniz onu da bir okuyayım. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Musa ona, sana öğretilenden bana doğruyu bulmama yardım edecek bir bilgi öğretmen için sana tabi olayım mı dedi. Dedi ki, doğrusu sen benimle beraber beraberliğe sabredemezsin. İç yüzünü kavrayamadığın bir bilgiye nasıl sabredersin? Musa, inşallah dedi, sen beni sabreder bulacaksın. Senin emrine de karşı gelmem. Okul. Eğer bana tabi olursan sana o konuda bilgi verinceye kadar hiçbir şey hakkında bana soru sorma dedi. Bunun üzerine yürüdüler. Nihayet gemiye bindikleri zaman o Hızır gemiyi deldi. Musa, halkını boğmak için mi onu deldin? Gerçekten sen ziyanı büyük bir iş yaptın dedi. Hızır, ben sana benimle beraberliğe sabredemezsin demedim mi dedi. Musa, unuttuğum şeyden dolayı beni muha- muahaze etme. İşimde bana güçlük çıkarma dedi. Yine yürüdüler. Nihayet bir erkek çocuğa rastladılar. Hızır hemen onu öldürdü. Musa dedi ki, tertemiz bir canı bir cana karşılık, bir can karşılığı olmaksızın kimseyi öldürmediği halde katlettin ha, gerçekten sen fena bir iş yaptın dedi. Hızır aleyhisselam, ben sana benimle beraber olacaklara sabredemezsin demedim mi dedi. Musa, eğer dedi bundan sonra sana bir şey sorarsam artık bana arkadaşlık etme. Hakikaten benim tarafımdan ileri sürülebilecek mazeretin sonuna ulaştım dedi. Yine yürüdüler. Nihayet bir köy halkına varıp onlardan yiyecek istediler. Ancak köy halkı onları misafir etmekten kaçındı. Derken orada yıkılmak üzere olan bir duvara, duvarla karşılaştılar. Hızır hemen onu doğrulttu. Musa, dileseydin elbette buna karşı bir ücret alırdın dedi. Hızır şöyle dedi. İşte bu benimle senin aramızın ayrılmasıdır. Şimdi sana sabredemediği şeylerin üç yüzünü haber vereyim dedi. Gemi var ya, o denizde çalışan yoksul kimseleri, kimselerinde. Onu kusurlu kılmak istedim. Çünkü onların arkasında her sağlam gemiyi gasp etmekte olan bir kral vardı. Erkek çocuğa gelince onu ana babası mümin ki onun ana babası mümin kimselerdi. Bunun için çocuğun onları azgınlık ve nankörlüğe boğmasından korktum. Devam etti. Böylece istedik ki Rableri onun yerine kendilerine ondan daha temiz ve daha merhametlisini versin. Duvara gelince şehirde iki yetim çocuğun idi. Altında da onlara ait bir hazine vardı. Babaları ise iyi bir kimseydi. Rabbin istedi ki o iki çocuk güçlü çağına erişince erişsinler ve Rabbinden bir rahmet olarak hazinelerini çıkarsınlar. Ben bunu da kendiliğimden yapmadım. İşte hakkında sabredemediğin şeylerin iç yüzüdür, iç, iç yüzü budur der. Sadakallahu lazım. İşte Hazreti Yuşa Peygamber Hazreti Musa'dan sonra e, İsrailoğulların başına geçmiş ve İsrailoğullarını vaat edilen topraklara e, ulaştırmak için çalışan bir peygamberdir. Bununla ilgili daha bir sürü e, olaylar var. Fakat bunların e, bir kısmını da artık e, kendiniz hani araştırırsanız daha güzel olur. Ben size e, sadece Kur'an'da yazan kısımlarından bahsettim. Şimdi e, Yuşa Tepesi'ne giderken e, işte Beykoz bölgesinde büyük bir kısmını hızlı olarak geçiyorum. E, bazı yerlerde yavaşlıyorum ki buralarda yol ayrımları var. Bu, bu yol ayrımlarını e, siz de görüp oradan işte sağa, sola, hani nereye döneceğinizi net olarak e, bilesiniz diye. Hazreti Yuşa Tepesi'ne giderken çoğu yerde tabelalar var. E, tabelaları takip ederseniz e, zaten sıkıntı çıkmaz. E, köprüyü geçtikten sonra ikinci çıkıştan e, çıkıyorsunuz. Burada Beykoz tabelasını bir daha takip ediyorsunuz. Beykoz tabelasıyla beraber e, işte Beykoz'a doğru Beykoz'a geliyorsunuz. Beykoz'a geldikten sonra e, buradan da e, zaten yine tabelalar var. E, Yuşa Tepesi diye belirtiyor. E, Yuşa Tepesi'nde Yuşa Camii var. E, o tepeye ve camiye doğru yöneliyorsunuz. E, oraya geldiğiniz zaman zaten e, görüyorsunuz. Şimdi ben ilk önce e, motorumu aşağıda bir yer vardı. Oraya park ettim. Fakat e, yukarıda e, bir hizmet binası var. O hizmet binasının yan duvarının olduğu yere kadar gidebiliyorsunuz motorla. Yani insanlara dikkat edin. Tabi orada e, insanlar da var. İnsanlara dikkat ederek o duvarın e, yan kısmına kadar gidebilirsiniz. Ben e, şeyde e, Yuşa Peygamberin e, kabrinin olduğu yerde e, fazla bir çekim yapmadım. Çünkü e, insanlar e, yani hepimiz, biz, ben de mesela orada dua ettim. Herkes bir şeyler için dua ediyor. E, bu herkesin kendi şahsi özeli olduğu için sadece çok küçük bir çekim yaptım orada. E, yani orada çekim yapmayı uygun görmedim kendi açımdan. Çünkü insanların özel bir anı, herkesin özel ve duygulu bir anı olduğu için burada çekim yapmadım. Şimdi burada sağa döndük. Sonra bir daha sağa dönüp sol yapıp zaten direkt şeye varıyorsunuz.
Tepeye varıyorsunuz. E, tepeden ileriye doğru devam ettiğimiz zaman da e, Yoros Kalesi'ne ve e, Anadolu Hisarı'na gidebiliyoruz. Anadolu Hisarı'nın olduğu yerde e, güzel e, lokantalar var. Deniz kenarında e, balık yiyebilirsiniz. Bu, e, sevgili dostlarım, şimdiden size söyleyeyim. Yani sürçülisan edersem affedin. Çünkü e, bu sohbet tadında bir e, program olsun istiyorum. Şimdi e, önce size e, Yuşa peygamberden bahsedeyim. E, Hazreti Yuşa İslam inancına göre Allah'ın peygamberlerinden biridir. E, ismi de Yuşa bin Nun şeklinde geçer. Hristiyan ve Yahudiler e, Yuşa peygambere Yeşu adıyla bahsederler. Hazreti Yuşa e, Şemun adıyla da tanınır. Bunu da size bilgi olarak sunayım. E, Hazreti Yuşa Ben İsrail kavmindendir. Hazreti Musa'nın ölümünden sonra kavmi Kenan diyarına, yani bugünkü Filistin civarına götüren kişidir. İsrailoğullarına vaat edilen topraklara soktuğu ve birçok savaşa liderlik ettiği kabul edilir. Ahit sandığı nedir? Ahit sandığı hem İslam'da hem de Yahudi Hristiyan gelene, gelenekte çok önemli bir kutsal emanet olarak kabul edilir. E, ahit sandığı bir anlaşma manasına gelmektedir. Ahit kelimesi sözleşme, anlaşmadır. Ahit sandığı Allah ile Hazreti Musa ve İsrailoğulları arasında yapılan sözleşmeyi ve on emri simgeler. Ahit sandığının içindekiler on emir levhaları, Hazreti Musa'ya Sina Dağı'nda verilen taş tabletlerdir. Hazreti Harun'un asası, bir kap manna, çölde İsrailoğullarına gönderilen mucizevi yiyecektir bu. Bakara suresi iki yüz kırk sekizinci ayette de şöyle geçer. Ahit sandığı ile alakalı Bakara suresi iki yüz kırk sekizinci ayette şöyle geçer. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberleri onlara dedi ki, Allah size tabutu, sandığı bir alamet olarak gönderiyor. Onda Rabbinizden bir sekinet, huzur, Musa ve Harun ailesinin bıraktığı bazı emanetler vardır. Melekler onu taşır. Eğer mümin iseniz bunda sizin için büyük bir işaret vardır. Sadakallahu azim. Bu şekilde geçer. Ahit sandığının tarihi rolü. Ahit sandığı İsrailoğulları savaşa giderken bu sandığı yanlarında taşırlar. Sandığın varlığı onlara moral ve zafer kazandırırdı. Kazandırırdı. Zamanla kaybedildi. Hazreti Davud ve ardından Hazreti Süleyman döneminde Kudüs'e geri getirildiği rivayet edilir. Fakat e, ahit sandığının yeri bilinmemektedir. Daha sonra izine tarihi olarak rastlanmaz. Günümüzde nerede olduğu bilinmemektedir. Fakat e, Rivayetler şöyle rivayetler de vardır. bir. Kudüs'te Süleyman Mabedi'nin altında gömülü olduğu iddia edilir. Etiyopya'daki Aksum'da bir kilisede saklandığına inanılır veya tamamen kaybolduğu, ahir zamanda yeniden bulunacağı düşünülür. Ee, Hazreti Yuşa Tepesi'nde de olabileceği e, rivayetleri vardır. Şimdi şu an e, Yuşa Tepesi'ne doğru artık çıkıyoruz. Burada sağa sola e, araçlar park ediyorlar. Siz burada devam edin, durmayın. E, araçlara dikkat ederek tabii. E, burası daha bayağı bir aşağıda ya. Daha e, yukarı çıkılacak. Devam ediyoruz, devam ediyoruz. E, bu arabaları geçeceğiz. Şurada e, ileride şimdi alışveriş, küçük dükkanlar falan gelecekler. E, dükkanlar demeyelim yani, işte seyyar o bölgenin insanları bir şeyler satıyorlar oralarda. Bazıları kendi ürettikleri meyve, meyvelerden, sebzelerden satıyor. Şimdi ben önce buraya aşağıya park ettim ama sonra yukarıdaki yeri görünce yukarısı biraz daha güzel park için. Ee, sonra yukarıya e, döndüm parka. Evet, şurada sol tarafta ben aracımı park ettim. Ee, sağ tarafı da e, işte alışveriş yerlerini size çekiyorum. Burada e, ikramlık alışverişler falan da var. Yani insanlar geliyorlar mesela şeker falan, e, akide şekeri falan da var burada. E, alıp diğer insanlara sebil olarak dağıtıyorlar. Yani işte aşağıya doğru devam ediyor pazar. Şimdi yukarıya doğru biraz sonra döneceğim. Yukarıya doğru döndüğümde e, tekrardan devam edeceğiz. Evet. O oradaki işte yukarıda görülen hizmet binasının oraya motorla çıkabiliyorsunuz. O hizmet binasının hemen e, arkasına bırakırsanız ayrıca e, güneş güneşin altında da kalmamış oluyor motor. E, kenarda kalıyor. Simit falan satıyorlar. İşte ekmek, oyuncak, e, mısır satan var.
Yani bölgeye ait herhalde şeyler satılıyor işte. Ee, bu burada da yine ıvır zıvır böyle bir sürü eşyalar satılıyorlar. Şimdi burada e, giriş yeri burası. Buradan giriyorsunuz. Burası e, Yuşa Tepesi'nden Boğaz'ın göründüğü kısım. Burada da güzel bir e, Boğaz manzarası var. Burası zaten zirve bir nokta. Burada işte Hazreti Yuşa Camii var. Karşımda şu an görüyorsunuz. Ee, Hazreti Yuşa Aşevi var. Ee, karşıda bir tane e, Hazreti Yuşa için şadırvan var. Hazreti Yuşa şadırvanı var. Mescitte isteyen gidip duasını edebiliyor. Şimdi şuradan sağ tarafa döndüğümüz zaman sağ tarafta e, bu çiçekli kısmı geçtikten sonra şurada kalabalık var. Bakın o kalabalığın olduğu yerden içeriye e, giriyorsunuz. Ben burada telefonla sadece insan olmayan bir noktada çekim yaptım. E, daha önce size söylediğim gibi işte şeker falan ikram ediyorlar. E, sebil olarak su koymuşlar. Allah razı olsun koyandan. Şimdi dostlarım burada Hazreti Yuşa Peygamber'in kabrinin olduğu yer, üstü zaten açık. E, kapalı değil. Burası çıkışın olduğu yer. Diğer taraftan giriyorsunuz. Kabrin etrafında dönüp bu taraftan çıkıyorsunuz normalde. İşte burada su, su falan dağıtıyorlar. Her zaman yok tabii, yani farklı farklı şeyler oluyor. Bazısı lokum dağıtıyor. İşte bazısı şeker veriyor. Ne bileyim farklı şeyler veriyor. Ben şimdi kabrin içinde de küçük bir çekim yaptım. Fakat e, sadece kabri çok az gösterecek şekilde bir çekim yaptım.
Burası çıkışa doğru gidiyor. Şimdi bizi izleyip beğendiyseniz bize abone olmayı ve beğen butonuna tıklamayı unutmayınız. Çünkü bu bizi motive ediyor ve daha güzel çalışmamızı olanak sağlıyor. Şimdiden hepinize teşekkür eder. İyi günler dilerim. Kalın sağlıcakla.